Kaya gibi.
<laughs>
<laughs>
Hoş geldin bana.
Alfred Cage Ahmet Kaya.
<laughs>
<laughs> Az on saniye daha beklersem oyunun.
O zaman ben Fulnar buff'ı Fulnar buff'ı vereyim mi?
Ver.
An as ım.
Ekecek.
Tamam.
Oo. Get back enter.
Ben bir dikileyim.
Ateşle gelsin abim benim.
Aç.
Ayakkabından su içilir. Hadi beyler.
Hadi bakalım. Gençler.
Abi ya.
Ben de o zaman bir şey açayım.
Sıkıyor sıkıyor, mini bakıyor
Tamam.
Gelmiş.
buraya.
Yok üstüme gelmiş. Şu gelmese mini görmüyordu beni. Soluna onu açmıştım.
Ne oluyor oğlum?
Hadi donmayı.
Benim silah değişmem lazım.
Ben de şunu kahraman.
Tank geldi beyler. Tank hemen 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 tanka hemen.
Araba burada.
Ben de kuzeyim.
Ay.
İçeri girdiler mi lan? Alo. Umut abi. Amına koyayım. Her köşeden kafama ok geliyor ya. Bizde çok Çinli var ha.
A'ya girdiler ya. Tanka oynuyorsunuz mu?
Eğer oynarlarsa kazanırsınız abi.
Tank geri kaç.
Ay ananı.
Sakin oynayın alacağız. Bok alırız beyler.
Dostlar bir daha H
Ay sik oyunu kombatını ya. Umut'a basıyorum. Umut kombat gözükmüyor. Şimdi kombata girdi ya.
Al kanka. Al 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 al.
Bas.
Ben, ben acayip temizlik yaptım, yardım etmeniz lazım.
Sağda. Sağda sağda.
Oğlum ya.
Bizim takım oyuna girmedi mi kanka? Niye kimse yok?
Gidemiyorlar ki, vuruyorlar sağlar sollar.
Bot full lobby bence. Ben size söyleyeyim.
Hesap makinesinin orada o ya.
Fark etmiyorsan belliydi.
Tamam öyle devam.
Analizi koydum oğlum. Sen rahat ol.
on beşi on beş kilim var, on beş.
Her yer
<laughs> Ben ben acayip şey yaptım.
Ben revive kasıyorum.
Bunlar başlamadım ki de.
Bunny vuruyorsa sıkıntı var maçta.
Bunny vurunca genelde kaybediyoruz.
Aynen öyle.
Aa.
Bunny vurmasan iki dakika iki dakika değil.
Tamam hemen hemen.
Kanka ben artık spotlamak istemiyorum ama çok rahatsızım spotlanmak.
Hepimiz rahatsız abi.
Buna biraz daha beni spotlarsa onun...
Vuruyor. Üstten vuruyor.
Tanka verdik buraya. Ben size söyleyeyim.
Bunu nasıl verdik oğlum, ben anlamıyorum ki ya.
Dümdüz tanka verdik yani. Tanka yazar. Oynayacağınız oyunun ya. Lobiye bak kanka, herkes Japonca, Çince ismi var la bunların. Bot Force'un şeyleri bunlar.
Yeter ya.
Evet arkadaşlar, rahat ol.
Botforce tehlikeli bir site bu arada. Neden?
Bu pompalılar çok buff'lı.
Tara tara pompalımız olsun, canımız olsun.
Shotgunlar çok tuhaf yani.
Umut lan geldim sana.
Kanka sesten bilmiyordum geldiğini. B bir gitti.
Ölüyorsun zaten lan.
Görmedim kanka, yok.
Ben gözümü kapattım Tuna.
Hadi beyler hadi. Bir alma işi hızlıca bir şekilde.
Adam geldi altımızda.
Tam tank çağırabiliyorum. Biriniz bana şey yapsın, engineer. Nerede o tank?
Tank vursanız Allah aşkına ya.
Atıyorum atıyorum. İnip roket atsana o. Umut.
Bir saniye. Şu B bire şeye gidiyor.
Defans bastı.
Beyler size hepsini reportluyor.
Ya kanka ya. Aptal ya. Gerçekten alıp ya.
Vuramıyorum.
Ölürseniz ekle gebeririz.
Menzil yok.
Slogan yapsaydı.
Geri zekalı herif ya. Battle Tank da vuruyor ya. Oturmuş oraya.
Ama Kuzey'in aa ne yapıyoruz? Kızmıyoruz abicim ya.
<laughs>
Kanka ben ama böyle ölürsem harca.
Yemin ederim var ya bir gecede cahil bıraktılar yani.
Ee, Umut.
Efendim.
Tamir etmen gerekebilir abi. Hasar aldığım anda evet ta- full tamirde kalsana.
B iki gidiyor.
Ben o tankı da alayım.
Ben B ikinin gittiğini algılayamıyorum bak.
Bindim arkana. Helal Umut.
Arkamda niye bir, bir kişi bile yok ama.
İnip roket atsana. Roket at. Ultini at. Ultini at. Ultini at. Tankın bir canı var.
on sayıyor, bekle.
Kuzey sağ.
Nerede tank?
Arkada. Adamların base'inde.
Bak canım.
Ben de attım ultiyi.
Kanka.
Şurada şurada. Aa, çok uzaklaşmış.
Ya Özbey, Gıcır ve bunların hepsi aynı abi. Hangisi şey acaba bunlar?
Beyler size bir drone daha işaret. Adamları.
Önümdesi pompalı vuruyorum ya.
Çok saçma, çok saçma.
Kanka
Beyler size
Oğlum B iki nasıl kaybediyorum
görmüyor ve
adamları
şu anda kanka?
pompalı vurdum.
işaretliyor.
Umut ta tamir.
B ikinin gitmemesi lazım.
B iki veriyorsun. Kimse bakmıyor ki. Soldan gidiyorlar.
Tamire geleceğim, bekle.
Hepsi B birde oğlum, bari B bir alsınlar.
Hızlı olman lazım. Defansa gitti o. Arkaya geç.
Abi inanılmaz hızlı çekiyorlar. Hepsi bir yana kalıyor kanka burada.
Ya. Ya yeter artık ya. Öf. B bir aldık.
Oğlum elemanların hepsi B birde ya.
B ikiye gidiyorum.
Ya
Ne oldu lan?
Oğlum ne kadar iğrenç oynuyor kanka bu adamlar ya.
Özbey mi diyorsun?
Ya hepsi karşı takım var ya, iğrenç oynuyorlar yani.
B, B iki'de hepsi bir köşeye yatmış bekliyor.
Vallahi böyle her köşede bir kişi var.
Kanka hiç kimse spawn olamamamız çok kötü ya. Buna bir çözüm.
Smoke bir de.
Oo kaybettik ya. Oo.
Belki yetişir miyiz?
Ne kanka bu? Bu bizim takımdaki niye bot ya?
Şey bana sıkıyor.
Baksana dokuz vurmuş, üç vurmuş.
Yetişemeyiz abi, yetişemeyiz. Nereye yetişiyoruz? Oyun uzayacak ya. Hadi oğlum toparlan, hadi oğlum, hadi oğlum.
Oğlum şura var ya, şuradan deli adam geliyor.
Ama tamir lazım. Ki o tankın yanında durma. Javelin geliyor. O tank bana mı oynuyor? Altımızda tank var. Dikkat edin. Oo, mortar atıyor. Okey.
Kaldır, herkes kaldır, herkes kaldır. Bizim özürler buraya sıkışmışken kanka bizim B bire gitmemiz lazım.
Şu an B'ye gitmeniz lazım. Evet ben B'ye tutuyorum şu an.
Beyler işaretliyorum. Hepsini işaretliyorum size.
Umut bir tamir.
Geldi.
Ben adamın tankını darlıyorum. Size atamıyorum şu an.
Psikopat T R'de. Koyacaksın nick. Nick sunucusu burası.
Ananın kocan iki.
Aa Özbeyler bir S T'ydi lan. Onlar mıydı? bir S T'ler.
Bilmiyorum.
Olabilir olabilir.
Bir street.
Kanka böyle bir şey yok ya.
Tamir etsene, şu adamı ulti atacağım.
Ediyorum, ediyorum.
Devam devam böyle devam, iyi tutuyoruz hadi.
Aa, ucunda kaldı. Nerede o?
Araba geldi buraya.
Niye kaldırmadın ya?
B iki araba geldi beyler.
Nerede?
İyi yeniyor.
Gördüm.
Patlatalım.
Arkandayım Kuzey.
Vuramadım.
Ya.
Şeyken, canı fullken Gunner'a geç, sık sen de. Bak şu
Kanka direkt arkandan şey atıyor.
Kuzey bol bol revive, bol bol revive.
Kanka bol bol vardı bir şey var da. Ee, şimdi ben bu karşı takımdaki bazı aç gözlü
ee, tamir gerekecek.
Evet, B birdeler hepsi. O aşk zoru.
Geldi.
e, B bire girme işi hadi.
Arkamda geldi.
Tankın bir canı var.
Ay sikeceğim şansını.
B bire girmeyelim bence gibi düşünüyorum. Dur bakayım. B biri kanka çünkü her köşeden biri tutuyor şu an girişlerini.
Tankı patlattım. Minik tankı. B, B, B birdeki.
Ya Konde.
Kanka takıma bak. Arap gelmiş bir tane otuz ikinci sırada duruyor öyle.
Bunlar B ikiye girmeye çalışacak ya.
Benim olduğum yerden gelen giden var.
Kanka anlamıyorum ki.
Özbeyler geliyor, Özbeyler geliyor. Pingim, pingim, pingim.
Araç.
Pingin neresi oğlum?
Patlattım.
Kanka bir map'e bak. Amına koyayım.
Uzaksın.
Map'te kocaman kırmızı yazıyor ya. otuz metre kanka.
Oyna.
Geliyor.
Bana uzaksın oğlum.
Buradalar bak.
Defans bastım, sıkıntı yok.
Bana sıkıyor K N T, bana sıkıyor.
Aldım ben. Arkası iki üç kişi daha var, haberin olsun.
Düştü.
Tank, adamların tankını göremiyorum bu arada.
Bekle istiyorsan doğayım şu an.
Adamların tankı nerede?
Arkan arkan geliyor, koşuyor.
Öldü o da.
Niye oğlum niye? Helal oğlum lan.
O da öldü.
Adamların tankını görüyor musunuz? Ben görmüyorum.
Eee.
Adamlar tank görünmüyor.
Ölüyüm şu an, görünüyor. Nerede biliyor musun? Ta base'de duruyor galiba.
Beyze mi? Okey.
Beyler B'nin B ikinin sağ tarafına ulti attım.
Evet. Tank Destroyer geliyor. Nehirden Tank Destroyer geliyor B ikiye.
Patladı, patladı.
Eline sağlık.
B birdeyim. B biri darlıyorum B biri.
Aracı beni şuna sıksana. Umut. Assault vehicle'a sık.
Nereye?
İyisin Kuzey.
Yok.
Assault vehicle.
Bir şeyim yok.
Araca gir sık.
Bir şeyim yok.
Tanka gir sık. Yürüyor. Bak gidiyor.
B bir alıyorum. Tek başımayım.
Tamam patladı.
Al.
Patladı.
Öldüm kanka. Ama yarım saatte çağırıyorum sizi kanka. Gelsenize birini.
Kanka kusura bakma ya.
Ve roket geliyor.
Ama yani.
Şu an B ikiyi darlıyorlar sanırım.
Kanka kusura bakma.
B iki
Tamam o da patladı.
Ben o yüzden B bir almaya gidiyorum.
Tamir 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 tamir.
Yok ama yani.
Bekle, ben hayatımızı kurtaracağım şimdi.
Hadi yap artık bir şeyler. B bire giren yok kanka bizden.
Herkes sana bakıyor. Ben sadece tamirdeyim şu an.
Sadece biz varız.
Biliyorum.
O bile yeter onlara ya. Geri dönüyorlar bizim için.
Kanka senin önünde adam var. Önüne gel. Oğlum bu info nereden geldi lan sana bu info? Ha?
İyisin, iyisin. Burada adam
Javelin geliyor, dikkat et.
Önünde adam var, önünde adam var, önünde adam var.
var önümüzde.
Dikkat et. Adamsın, devam, bas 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 bas. Gel böyle. B iki gidiyor, B iki çok hızlı gidiyor, B iki çok hızlı gidiyor.
One more, one more.
B bire girmemiz lazım direkt.
Sen de mi öldün lan? Yanımda değil miydin oğlum sen?
B birdeyim.
B bir, B bir alıyoruz, B bir alıyoruz.
map'te info veriyor sanırım.
Güzel bekle.
Gel gel çabuk gel. Geldin mi? Nice. Kanka öldüm, ötme geldi kanka.
Ya Özbey!
Geliyor ya.
Onu üç kere reportladım.
B iki gitmesin ya. B iki gitmesin. kırk kalmış gitmesin.
Aldık aldık B iki aldık.
Aldık aldık. kırk kaldı, kırk kaldı. Haydi beyler. Haydi beyler, yaparsanız ikiniz.
Oğlum biz
Yok yapamıyoruz.
İletişimde kalın.
orada değiliz ki ya.
İletişimde kalın.
Defansta kal.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum.
Tamirde kal.
Hadi oğlum lan hadi lan kaç dakikamız kaldı?
Full şu an.
Beyler darlayın, darlayın, darlayın. B iki darlayın.
Tam bir saatimiz var beyler hadi. Bir iki dalın beyler dalın.
Kuzey beacon var.
<laughs> Tamam tamam girdim içerideyim.
Abi çok fazla kişi bize kilitleniyor şu an.
Oyna. Çekinme. Bani çekinme.
Hop.
Oyna. Oyna.
Girdim girdim. Selamünaleyküm B iki ben geldim. Baban.
<clears throat> Geri çık. Geri çık, yetişemem.
Ye burayı, ye burayı, ye burayı.
Patladık.
Yok kimse yok ki. Göremedim.
Aa ben bakta kaldım. Tankın içi.
Abi ee...
on bir son on bir son on bir son on bir.
on bir haydi.
Hadi hadi.
Bitti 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 bitti.
Aldık belki. Bitti.
Bitti.
Ha, pompalı geliyor bir tane daha.
sekiz son sekiz son sekiz.
Sokmasınlar lan.
Bastırıyorlar.
Sağınızdan çok geliyor.
Luna şeye sok.
Sağ.
Overtime girmesin, overtime girmesin.
Oo.
Son yedi.
Gelsinler kanka gelsinler, ben bekliyorum.
Arkam.
Evet, yakın temiz.
üç son üç.
iki bir.
iki.
Buraya geliyor. Bak haydi geçmiş olsun.
Arkan kim o? Luna kim?
Haydi.
Özbey!
Bir. Vur
Son bir.
B bir de
Tam B bir de gidiyor.
birini.
alıyoruz, B bir de alıyoruz.
Vur birini. Vur birini.
Ve bitti. Şöyle bir info vereyim.
Koş.
Özbe hala pompalıyla bir yerde koşuyor. Öyle bir info var.
Bitti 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 bitti. G G.
Oh.
Hemen hızlı hızlı lobi dönüş. Hızlı lobi dönüş.
Nasıl titreyerek kanka şu an.